Really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hangisi daha çok merhametli? Azıcık oldu. <laughs> Hangisi daha çok ders çalışır? Hangisi daha dağınık? Hiçbiri. <laughs> Hangisi daha temiz? <laughs> Hangisi daha saf? <laughs> Evet. Hangisinin daha çok arkadaşı var? Ya canım benim ya, çok girdi.
Ben fazla giriyorum.
Hangisi kardeşlerini daha çok kızdırır?
O da soru mu?
<laughs> Ay bir dakika. <laughs> Evet. Hangisi daha çok yemek seçer? <laughs> Sadece et. <laughs> Hangisi daha çok duygusal?
Anne sen sok kafanı. <laughs>
En cesuru hangisi?
Tabii ki de Betül. Betül korkmaz.
Hangisi daha çok kitap okur?
Bunda canavar.
En çok hangisi gezmeyi sever? İşte can alıcı soru. Önce hangisi evlenir? <laughs> Hangisi daha utangaç? Yok artık Fatoş teyze. <laughs> Hangisi daha çok para harcar?
Saçım çıktı.
Hangisi daha sinirli? Evde yangın çıkarsa hangisi kimseyi düşünmeden kaçar? <laughs>
Ben
Ya o kız yangında neler yaptı ya. Biz başaracağız. Biz başaracağız.
tüm binayı söndürdüm.
<laughs>
Tüm binayı.
Evet geliyor.
Ay gözüm çıktı galiba.
Her şeye üşenip yemek yemeye üşenmeyen kimdir? Hangisi daha komik? Evet, hazır mısın Fatoş Yüce? Bu çok zor bir soru.
Evet. He.
<laughs> Mükemmel bir soru. Namaz saati kimin uykusu gelir? <laughs>
Ay. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
<laughs> Çekmeye başlamıştım. Burayı koyalım, çok güzel olur.
Söyle, bekliyoruz.
<laughs> Evet.